Merhaba sevgili öğrencilerim. Ee, evet, Gizem Yayıncılık İlkokul üçüncü sınıf kitaplarından ilk e, Türkçe ders kitabından ilk metnimiz olan Günaydın Size metninin çalışmaları birlikte yapalım. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup e, tüm videoları izleyebilirsiniz. Hemen başlayalım sevgili öğrencilerim. Kitabımızın kapağında hangi renkler vardır ve hangi şekiller kullanılmıştır? Evet, kitabımızın kapağında gördüğümüz gibi e, özellikle yeşil renk dış alanlarında mavimsi bir renk. E, ondan sonra diğer kırmızı renkler, e, su rengi, mavi renk, yeşil renk, bayraklarımızda kırmızı ve beyaz renkler kullanılmıştır diyebiliriz. Sizce kapak Türkçe dersi için uygun mu? Evet, bence uygundur. Çünkü Türkçe dersi işlenecek olan konular, e, içerik, konular gösterilmiştir. Konuları kapsadığı için gayet uygundur diyorum ben. Evet, birinci tema kaç, e, birinci temada kaç metin kullanılmıştır? Birinci temada e, burada baktığımız zaman beş tane metin kullanılmış. üç tane e, okuma metni, bir tane dinleme metni ve bir tane de serbest okuma metni olmak üzere beş tane metin kullanılmış sevgili öğrencilerim. Fazla vakit almamak için ben direkt etkinliklere geçiyorum. Yine buraları e, kuralları ne yapmamız gerektiği anlatılıyor. Hemen şiiri birlikte bir okuyalım. Günaydın size. Günaydın doğa, günaydın dünya. Yaşam ne güzel, yeni bir gün başlarken. Uyanınca sabahları günaydın derim. Anneme, babama, kardeşlerime, köpeğime bile. Sadece sözle değil, güler yüzümle, gülen gözlerimle günaydın herkese. Yaşam ne güzel, yeni bir gün başlarken. Yeşim Yönter. Evet, gayet güzel bir şiir sevgili öğrencilerim. Hemen çalışmalara geçelim. E, kelimelerin sözlükte önce ve sonra e, olduğu durumları sıralamaya, sıralama diyoruz. Evet, buna bakarken öncelikli olarak birinci harflerine bakıyoruz. Birinci harfleri başta olan, e, daha önce olan söz, normal alfabedeki sırada e, alfabe sırasına bakıyoruz. Alfabe sırasında daha önce gelen harf her zaman sözlükte daha öncedir. Evet, buraya bakıyoruz. Birinci harfleri, birincinin babanın B, yaşamın Y, kardeşin K, sabahında S. Bunu sıralarken B daha önce, ondan sonra K var, ondan sonra S var, ondan sonra Y harfleri var. Ee, bunu kitap kendisi örnek olarak yapmış. Bizde de yine D harfi var, G harfi var, G harfi var, D harfi var. Burada dikkat edersek aynı harflerden ikişer tane var.
Birinci harfleri aynıysa ne yaparız? İkinci harflerine bakarız. İkinci harfleri önde önce olan e, daha e, önde olur sözlükte. İkinci harfleri aynı olursa üçüncü harflerine bakarız. Bu şekilde sıralama devam eder. Evet, baktığımız zaman ikinci harfler e, önce birinci olarak D'ler daha önce, G'ler sonra. Sonra ikinci harflerine bakıyoruz. İki tane D var. Acaba hangisi önce? O mu Ü mü derken, evet, O daha önce. Onun için doğa önce, dünya sonra. E, diğer üçüncü ve dördüncüde iki tane G var. E, ikinci harflerine bakıyoruz. Birinde Ö var, birinde Ü var. Ö daha önce olduğu için yine göz önce gelir, günaydın sonra gelir. Bu şekilde yapabiliriz. Aşağıdaki kelimenin anlamlarını tahmin edelim. Sonra Türkçe sözlükten bularak anlamlarını yazalım diyor. Evet, doğa kelimesi içinde canlıların yaşadığı yer. Benim tahminim bu. Siz de farklı tahminde bulunabilirsiniz. Sözlük anlamı ise kendiliğinden var olan ve insanın etkilendiğin, etkinliğinin dışında kendini sürekli olarak yenileyen, yaratan ve değiştiren canlı ve cansız nesnelerden oluşan varlığın tümüne doğa deriz. Evet, cümle olarak doğada gezmeyi çok severim diyebiliriz. Yaşam canlıların sürdürdükleri ömürdür. Ee, sözlükteki anlamı canlıların doğumdan ölüme değin etkinliğini sağlayan olgular bütünü. Cümlem yaşam canlıların ömrüdür şeklinde yazabiliriz. Evet, yine burada e, bu etkinliği siz kendiniz yazın sevgili öğrencilerim. Dördüncü etkinliğe bakalım. Okulun metninde bulunan özellikleri işaretleyelim diyor. Dizeler halinde yazılmıştır. Dize sonlarında ses benzerlikleri bulunmaktadır şeklinde yazabiliriz. Yine diğer etkinliğimizde aşağıdaki soruların cevaplayalım diyor. Evet, birinci sorunun cevabı şair sabahları uyanınca ne yaparmış? Annesine, babasına, kardeşine ve köpeğine günaydın dermiş. Şair kimlere günaydın dermiş diyor. Uyanınca ne yaparmış? Herkese günaydın dermiş. Tabii. Ee, ikinci soru annesine, babasına, kardeşine ve köpeğine günaydın dermiş. Şair günaydın derken nelere dikkat edermiş? Evet, bunun cevabını aşağı yazdım. Sadece sözle değil, güler yüz ve gözleriyle de günaydın dermiş. Şair yaşamı sevdiğini, e, sevdiğini hangi dizelerde anlatmış? Evet, e, dördüncü sorunun cevabı da yaşam ne güzel, yeni bir güne başlarken dizeleriyle anlatmıştır diye buraya yazabiliriz. Evet, şiirin konusu soruyor bize. Şiirin konusu sabahları günaydın diyen kızın yaşam sevinci. Şiirin ana duygusu yaşamın mutluluk verici olduğu. Şiire öneren başlık ise yaşamın mutluluğu şeklinde yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Beşinci etkinlik. Evet, burada da aşağıdaki şiiri inceleyelim. Şiirin özellikleri hakkında bilgi verildiğini arkadaşlarımızla konuşalım diyor. Evet, burada bir şiir vermiş. Kuşlarla Yarış şiiri, şiirin başlığı. Pencereleri açtım, güneş dolsun içeri. Şapkası kuşlu ağaç, Gülümse mavi mavi derken e, burada şiirde e, her satıra dize dendiği söyleniyor. Ve burada dikkat edersek şiirin bütün ilk harfleri büyük harfle yazılmış. İkinci kıtaya bakıyoruz. Kara geceden beri pespembe düşlerim var. Kuşları bekleyin, kuşlar bekleyin beni. Sizinle yarışlarım var derken şiir dört dizeden oluştuğu her bölüme kıta denir. Şiiri yazan kişiye de şair dendiğini burada e, bize bilgi vermektedir. Hemen altıncı etkinliğe bakalım. Evet, e, aşağıdakinizi sınıfımızda canlandırın diyor. Bunu ancak sınıfımızda sizler yapabilirsiniz. Yedinci etkinlik. Uyandıktan sonra gün içerisinde neler yaptığınızı, hangi sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizi aşağıdaki saatlere göre yazalım. Anlamlı ve kurallı cümleleri kuralım diyor. Evet, burada saat sekiz, sabahları saat sekizde kalkarım. Tabii satır sonuna nokta koymamız lazım. Ben buraya koymamışım ama şimdi koyalım. Elimizi yüzümü yıkarım, kahvaltımı yapıp okula giderim şeklinde yazabiliriz sevgili öğrencilerim. Ee, saat üçte okul derslerim saat üçte biter. Ee, bura ayrıca serviste eve de gelebilirim veya okuldan sonra evet eve giderim diyelim. Tabii siz kendi yaptığınız şeyleri de yazabilirsiniz. Burada saat altı, altıda akşam yemeğimi yerim, ödevlerimi yaparım diyor. Burada saat dokuz, saat dokuzda kitap okurum. Saat dokuzu geçerek yatıp uyurum şeklinde yazabiliriz. Evet, buralarda videoları yetiştiremezseniz videoyu durdurarak yazın sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki soruların cevaplarını yazın diyor. Evet, birincide güzel sözler kullanarak arkadaşlık ilişkilerimizi nasıl etkiler? Evet, güler yüzlü olmak, güzel sözler kullanmak insanlarla, insanlarla olan ilişkimizi olumlu yönde etkiler. Çünkü insanlar tatlı dilden hoşlanırlar. Tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkarır diye güzel bir atasözümüz vardır. İkinci soru, güler yüzlü insanlar niçin çevredekiler tarafından daha çok sevilir? Çünkü gülmek asık suratlı olmaktan kat be kat daha iyidir. İnsanlar gülerek başkalarının sevinç, e, mutluluklarını aşılarlar. Bundan dolayı da gülümsemeli insanlarla tatlı sözler ile iletişim kurmalıyız şeklinde yazabiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, bu metinle ilgili çalışmamız burada bitmiştir. Yalnız Köstebek metninde görüşmek dileğiyle başarılar diliyorum sevgili öğrencilerim.